Biliyor musun, bazı kadınların bir ortama girdiklerinde yüksek sesle konuşmalarına ya da kendilerini göstermelerine gerek kalmadan herkesin dikkatini çektiğini hissederiz. Bir varlık, bir duruş, bir enerji vardır ki her erkeğin gerçek bir saygıyla bakmasını sağlar. Bu, kusursuz görünümle ya da başkası gibi davranmakla ilgili değildir. Çok daha derin bir şeyle ilgilidir. Kendini tanıma, iç dünyasını anlama, kendi gölgeleriyle barışma ve bütünüyle yürümeyi öğrenme şekliyle ilgilidir. Dışarıdan gelen saygı her zaman içeriden başlar. Bir kadın kim olduğunu net bir şekilde bildiğinde, kendisiyle savaşmayı bıraktığında ve kendini kucaklamaya başladığında açıklamaya gerek olmayan sessiz bir güç yayar. Dünya adeta doğal olarak kabul etmek zorundadır. İşte orada hak ettiğinden daha azını asla kabul etmeyecek bir insan var. Ama işte mesele şu, kimse hazır doğmaz. Hepimiz yaralar, güvensizlikler, gizli korkular taşırız ve bu normaldir. Ancak saygı uyandıran kadınlarla boş ilişkilerde sıkışıp kalan kadınları ayıran şey, içe bakma cesareti, kendini tanıma ve her parçayı, hatta çirkin ya da acı verici görünenleri bile bütünleştirme kararlılığıdır. Asıl güç işte burada yatar. Psikolojinin en büyük düşünürlerinden biri olan Carl Jung, içimizde olanı görmezden gelmenin yarım bir hayat yaşamak olduğunu söyler. Kendini tanıma yolculuğuna daldığında varlığından haberdar bile olmadığın güçleri keşfedersin. Ve birdenbire duruşun değişir, enerjin değişir, saygı doğal olarak ortaya çıkar. Çünkü aslında her erkek karşısında kim olduğunu bilen bir kadın olduğunu hemen anlar. Eğer bu konu sende yankı buluyorsa, seni videonun sonuna kadar benimle kalmaya davet ediyorum. Birlikte yalnızca kendini nasıl gördüğünü değil, dünyanın seni nasıl gördüğünü de değiştirebilecek fikirleri keşfedeceğiz. Ve devam etmeden önce kalbimi açmalıyım. Kanalımızda 1000 aboneye ulaşma hedefindeyiz. Eğer bu içerik sana anlamlı geliyorsa, kalbine dokunuyorsa, gerçekten rica ediyorum beğeni bırak ve abone ol. Bu bizim için çok büyük bir destek, basit bir jest ama bize güç veriyor ve bu tarz ilham veren, güçlendiren mesajları seninle paylaşmaya devam etmemizi sağlıyor. Bir kadının iç dünyası, ilk bakışta göründüğünden çok daha karmaşık ve güçlüdür. Her birimizin içinde sessiz bir evren vardır. Güçlerle, imgelerle ve duygularla dolu. Bunlar, nasıl olduğumuzu, hissettiğimizi ve ilişki kurduğumuzu şekillendirir. Görünmez katmanlar gibi, farkında olmadan seçimlerimizi yönlendirir, belirli insanları hayatımıza çeker ve hatta hayatımızda mümkün olduğuna inandığımız şeyleri belirler. Jung bu katmanlara bilinç dışı adını verdi. Onu anlamak, kim olduğunun gizli haritasına ulaşmak gibidir. Bu haritanın içinde self adı verilen bir merkez vardır. Özün bütünlüğünü temsil eden yer. İşte bu merkeze yaklaştığında kendinle barışık olma hissi yeşermeye başlar. Ancak oraya ulaşmak için kaçınılmaz olarak gölgelerle yüzleşmek gerekir. Genellikle inkar etmeyi tercih ettiğimiz kıskançlık, güvensizlik, öfke, reddedilme korkusu. Bunun yanında arketipler ortaya çıkar, kültürleri ve çağları aşan evrensel imgeler, anne, sevgili, savaşçı, bilge. Bu unsurlar anlaşılmadığında hayat karmaşık hale gelir. Dış beklentilerin baskısı altında yaşar, kalıplara uymaya çalışır ya da nedenini bilmeden acı verici ilişkileri tekrar edersin. Ama içe dönüp her gücü bütünleştirmeye başladığında güçlü bir şey olur. Denge, gerçek öz saygı ve istediğin hayatı seçme özgürlüğü ortaya çıkar. Bu yolculuk dönüştürücüdür çünkü farklı biri olmakla ilgili değil, bütün hale gelmekle ilgilidir. Her zaman olduğun kişiyi sahiplenmekle ilgilidir. İşte bu özgünlük ve denge hali erkeklerde saygı uyandırır. Çünkü kendini bilen ve kendini gizlemekten korkmayan birinden daha çekici bir şey yoktur. Buna ulaşmanın ilk pratik adımı, gölgeleri kabul edip bütünleştirmekle başlar. Bu kelime ağır gelebilir ama aslında gölge, kendinden gizlediğin her şeydir. Ya utandığın için ya da hissetmemen gerektiğini öğrendiğin için. Bastırılmış duygular, kaçındığın düşünceler, sakladığın eski acılar. Sorun şu ki, kabul etmediğin her şey perde arkasından seni yönetmeye devam eder. Kendi gölgelerini reddeden bir kadın sürekli güvensiz hissedebilir, orantısız tepkiler verebilir, onay arayışıyla yaşayıp kendini başkalarının yanında küçük hissedebilir. Ama gölge düşman değildir. Aksine bir güç kapısıdır. Gizli kalan bu parçalarla yüzleşme cesareti gösterdiğinde içindeki yaratıcılığı, yetenekleri ve sıkışmış enerjiyi keşfetmeye başlarsın. Gölgeleri kabul etmek, hataları mazur görmek ya da acılara boyun eğmek değildir. Bu duyguların var olduğunu kabul etmek ve senin bir parçan olduklarını bilmek demektir. Örneğin, kıskançlık ortaya çıktığında onu yok saymak ya da başkasına patlamak yerine kendine sorabilirsin. Bu kıskançlık benim hangi güvensizliğimi açığa çıkarıyor, İçimde hangi yanım daha çok ilgiye ihtiyaç duyuyor? Bu bakış açısı her şeyi değiştirir. Çünkü gölgeler tarafından yönetilmek yerine onlarla konuşmaya başlarsın. Yavaş yavaş bir yük olmaktan çıkar ve bilinç öğrenme haline gelir. İşte bu da gerçek güveni getirir. Kendi hatalarından utanmayacak kadar kendini tanıyan bir kadın, maskelere ihtiyaç duymayan bir varlık yayar. Maskeler olmayınca da hafiflik doğar. O sessiz enerji ortaya çıkar. Her erkeğin karşısında farklı bir kadın olduğunu fark etmesini sağlayan enerji. Saygıyı dilenmesine gerek kalmayan, çünkü zaten derinlemesine kendine saygı duyan bir kadın. Gündelik hayatta bu süreç basit bir şekilde başlayabilir. Duygularını sansürlemeden yazmak, tepkilerinin kalıplarını gözlemlemek, öfke ya da üzüntüyü suçluluk duymadan hissetmene izin vermek. Korktuğunu kabul etmek zayıflık değildir. Kıskançlık hissettiğini kabul etmek de zayıflık değildir. Tam tersine bu cesarettir.
Ve her saklı parçamızı kabul ettiğimizde daha bütün hale geliriz. Bunun ilişkiler üzerindeki etkisi doğrudandır. Kontrol oyunlarında, güvensizliklerde ya da duygusal bağımlılıkta kaybolmak yerine kendini net bir şekilde ortaya koymaya başlarsın. Varlığın senin insan olduğunu, gerçek olduğunu ve tam da bu yüzden saygıya layık olduğunu gösterir. İşte bu otantiklik insanlara derinden dokunur. Çünkü senin başkalarını memnun etmek için değil, gerçekten kim olduğunu yaşamak için var olduğunu gösterir. Ve bir kadın bu noktaya ulaştığında değişen sadece erkeklerin bakışı değildir. Dünya bütünüyle onunla kurduğu ilişkiyi değiştirir. Her kadının içinde farklı şekillerde ifade bulan canlı güçler vardır. Bazen kendini şefkatli, herkese bakabilecek ve besleyebilecek biri olarak hissedersin. Bazen de arzuyu ve yoğunluğu uyandıran canlılık ve duyusallığın çağrısını hissedersin. Kimi zaman başını dik tutar, net sınırlar koyarsın. Kimi zaman da derin bir sessizlikte sezginin yol gösterdiğini fark edersin. Bu içsel hareketler tesadüf değildir. Hepimizde var olan arketiplerin parçalarıdır. Jung, arketipleri evrensel kalıplar, farklı kültürlerde tekrar eden ama her zaman çok gerçek bir psikolojik güç taşıyan ilk imgeler olarak tanımladı. Kadınsı doğada bazı arketipler öne çıkar: besleyen, koruyan ve öğreten anne. Hayata güzellik, haz ve tutku getiren sevgili. İnandığı şeyler için mücadele eden, susmayan, gerektiğinde duvarlar ören savaşçı. Ve görünenin ötesini gören, sezginin sesini dinleyen, yalnızca akıldan değil, içsel bilgelikten beslenen bilge. Bu dört arketip sabit roller değildir. Hayatın farklı anlarında ortaya çıkan içsel enerjilerdir. Sorun, biri aşırıya kaçtığında ya da diğeri bastırıldığında başlar. Sadece annenin enerjisinde yaşayan bir kadın sürekli başkalarına bakmaktan kendini unutarak tükenmiş hissedebilir. Yalnızca sevgilide kaybolan bir kadın dengeyi yitirip dış onaya bağımlı hale gelebilir. Aşırı savaşçı, insanları kendinden uzaklaştıracak kadar sertleşebilir. Bilge ise fazla izole olduğunda pratik gerçeklikten kopma riski taşır. Sır, tek bir arketipi seçmek değil, hepsini dengelemekte, doğru zamanda ortaya çıkmalarına izin vermektedir. Arketiplerini tanıyıp onurlandırmaya başladığında daha bütün bir yaşam sürersin. Bu şefkatli olmayı ama aynı zamanda kararlı kalabilmeyi, duyusallığını suçluluk duymadan yaşamayı, inandığın şeyler için savaşmayı ama sürekli bir savaş halinde olmamayı, sezgine güvenmeyi ama somut eylemi de bırakmamayı içerir. Bu bütünleşme dengeyi yansıttığı için manyetik bir varlık getirir ve denge saygıyı çağırır. Arketipleriyle bağlantılı bir kadınla karşılaşan bir erkek, karşısında ilginç olmak için çaba göstermesine gerek olmayan, içsel zenginliğiyle uyum içinde yaşayan biri olduğunu fark eder. Başlamak için basit bir egzersiz, hangi arketiplerde kendini daha rahat hissettiğini ve hangilerinin uykuda gibi göründüğünü gözlemlemektir. Belki kendini çok fazla savaşçı enerjisinde tanıyorsundur ama sevgiliyi yaşamakta, suçluluk duymadan haz almaya izin vermekte zorlanıyorsundur. Ya da anne o kadar baskındır ki içe dönüp sessizlik isteyen bilgeyi unutmuşsundur. Bu gözlem yargılamak için değil, bilinç kazandırmak içindir. Ve oradan eksik olan arketipi uyandıracak deneyimlere yönelirsin. Sevgiliyi uyandırmak için dans etmek, bilgeyi duymak için meditasyona zaman ayırmak, savaşçıyı güçlendirmek için hayır demeyi öğrenmek, anneyi onurlandırmak için birine ya da kendine bakmak. Bu bütünleşme her harekete, her söze, her seçime yansır. Ve dünyaya tüm arketipleriyle çıkan bir kadın için saygı doğal hale gelir. Çünkü erkekler bir kadının yapay bir role sığmaya çalıştığını da sadece olduğunu da fark eder. İşte farkı yaratan bu doğallık ve içsel güçlerin uyumudur. Ve arketiplerle bağlantı kurdukça varlığının çekirdeğine, Jung'un self adını verdiği merkeze daha da yaklaşırsın. Bu merkez her zaman orada olan ama çoğu zaman gürültüler, dış beklentiler ve kopukluklarla örtülen içsel bir deniz feneri gibidir. Self senin özündür. Etiketlerin, maskelerin ya da toplumsal rollerin ötesinde gerçekte olduğun şeydir. Dış dünya değişse bile sabit kalan yanındır. Self'le bağlantılı yaşamak, hiç kimsenin onayına bağlı olmayan bir hakikatle temas halinde olmak demektir. Ne istediğini, neyi kabul etmeyeceğini ve nereye varmak istediğini net bir şekilde bilmek demektir. Bu, uyumlu hissetmek, anlam taşımayan yerlere sığmak için çaba göstermemek demektir. Bu bağlantı bir anda gerçekleşmez, yavaş yavaş inşa edilen bir süreçtir. Küçük alışkanlıklar yardımcı olabilir. Sessizlik için zaman ayırmak, hissettiklerini yazmak, rüyalarını gözlemlemek, sana uygun gelen terapi veya manevi pratikler aramak. Self'e yaklaştıkça içindeki gürültü azalır, zihin daha sakin, kalp daha merkezlenmiş olur ve bu varlık hali herkes tarafından derin bir şekilde saygı görür. Sürekli başkalarının onayını arayan bir kadınla, sakinlikle konuşan, gözlerine kararlılıkla bakan, küçük eleştirilerle sarsılmayan çünkü kim olduğunu bilen bir kadın arasındaki farkı hayal et. İkincisi, açıklama gerektirmeyen bir güç yayar. Self'le olan bu uyum ilişkilerini değiştirir. Dikkat dilenmek ya da hak ettiğinden azını kabul etmek yerine kendini doğal bir şekilde ortaya koymaya başlarsın. Bu kibir değil, açıklıktır. Bir kadın selfine bağlı yaşadığında erkekler bunu hisseder. Sanki onun etrafında görünmez bir alan vardır ve şöyle der: ben kim olduğumu biliyorum, buradan konuşuyorum, buradan seviyorum, buradan inşa ediyorum.
Bu enerji görmezden gelinemez ve mesele sadece aşk ilişkileri değildir. Selfine uyumlu bir kadın, iş arkadaşlarını, dostlarını, ailesini de ilham verir. Dış koşullara bağlı olmayan bir güven yaydığı için referans haline gelir. Bu güven soğuk değildir, sıcaktır. Çünkü kendisiyle buluşmaktan doğar. İşte bu yumuşak güç, zorla dayatılmadan hayranlık ve gerçek saygı üretir. İçimizde sessizce konuşan, çoğu zaman görmezden gelinen bir parça vardır. Garip rüyalarda, ani hislerde, birdenbire beliren sezgilerde kendini gösterir. Bu görünmez alan bilinç dışıdır. Anıların, deneyimlerin, acıların, arzuların ve henüz keşfedilmemiş potansiyellerin saklandığı gizli bir depo gibidir. Jung bilinç dışının sadece pasif bir depo olmadığını, farkında olmadan seçimlerimizi etkileyen aktif bir güç olduğunu söyler. Adeta kendini tekrarlayan gizli bir senaryo vardır, ta ki sen ona bakmaya karar verene kadar. Birçok kadın şehir, çevre ya da partner değiştirse bile neden hep aynı tür ilişkileri çektiğini sormuştur ya da neden acı veren davranış kalıplarını tekrarladığını. Cevap çoğu zaman bilinç dışında yatar. Ona dikkat etmezsek, hayatı daireler içinde yaşar, eski hikayeleri yeni fırsatlar kılığıyla yeniden oynarız. İşte bu yüzden bilinç dışını dinlemek dönüştürücüdür. Bize semboller aracılığıyla görülmesi ve iyileştirilmesi gerekeni gösterir. Bilinç dışının kendini en açık ifade ettiği yollardan biri rüyalardır. Rüyalar rastgele görüntüler değildir, duygusal hayatının yönlerini ortaya çıkaran kodlanmış mesajlardır. Rüyaları not almak ve üzerinde düşünmek derin anlayışlara kapı açabilir. Diğer bir yol, tekrar eden durumlara dikkat etmektir. Hayatında defalarca yaşanan şeyler, dikkat bekleyen bilinç dışı kalıpların işareti olabilir. Bilinç dışını dinlemek aynı zamanda sezgiye alan açmaktır. Kaç kez bir şeyin yanlış olduğunu hissettin ama görmezden geldin ve sonra haklı olduğunu gördün? Ya da mantıklı bir açıklama olmadan bir karar konusunda ani bir kesinlik hissettin. İşte bu bilinç dışının sesidir. Onu dinlemeyi öğrendikçe senin için gerçekten anlamlı seçimlerle daha çok uyumlanırsın. Bu boyutla bağlantıyı kolaylaştıran basit pratikler vardır. Sansürsüz yazmak, estetik kaygısı olmadan çizmek ya da boyamak, zihinde beliren imgeleri izleyerek meditasyon yapmak, bilinç dışını dinlemeye değer veren terapiler aramak. Bu pratiklerin her biri gizlenmiş olanın gün yüzüne çıkması için bir kanal açar ve bunun ilişkiler üzerindeki etkisi derindir. Bilinç dışını dinleyen bir kadın, zararlı bir kalıbı tekrarlamak üzere olduğunu fark eder ve farklı bir seçim yapabilir. Korkularını, ihtiyaçlarını, fantezilerini tanır, onlara körü körüne kapılmak yerine onlarla bilinçli şekilde ilişki kurar. Bu farkındalık duygusal olgunluk yaratır ve olgunluk saygı uyandırır. Çünkü aslında erkekler bir kadının kendini net görüp görmediğini ya da kendi çelişkilerinde kaybolduğunu hemen anlar. Görmezden gelindiğinde bilinç dışı sessiz bir düşman olabilir. Ama dinlendiğinde güçlü bir müttefike dönüşür, özgürleştiren, iyileştiren, genişleten sırlar taşır.
Onu dinlemek, içte bir ışık yakmak gibidir. Daha önce görünmez olan yolları açığa çıkarır. Bu güçle bağlantıya geçen bir kadın daha derin, daha manyetik bir varlık kazanır. Onun enerjisi şöyle der: kendimi tanıyorum, gölgelerimi de ışığımı da kabul ediyorum ve bu derinlik görmezden gelinemez. Bu içsel dinleme, gündelik hayatta pratiğe döküldüğünde daha da güçlenir. Özbilgi kitaplarda ya da tek başına düşüncelerde sıkışıp kalmamalıdır. Gerçek yaşamda seçimlere ve davranışlara dönüşmelidir. İşte o zaman dört kural anlam kazanır çünkü her biri ancak pratiğe geçirildiğinde gerçek olur. Örneğin işte bu kuralları uygulamak, seni küçümseyen ortamlarda kalmamak ve yeteneğinin tanınacağı alanlara cesaretle yönelmek demektir. Sağlıklı sınırlar koymak, ne susmak ne de sertleşmek demektir. Ailede suçluluk taşımadan kendini ifade etmek, başkalarına bakmanın kendini unutturmak anlamına gelmediğini kabul etmektir. Aşk ilişkilerinde bu kuralları uygulamak oyunu tamamen değiştirir. Başkasının beklentilerine uymak için kendini şekillendirmek yerine olduğun gibi görünürsün. Bu bazı insanları korkutur ama senin bütünlüğünle baş etmeye hazır olanları çeker. İşte mesele budur. Kendine saygı duymak, var olan en güçlü filtredir. Öz bakımda bu kuralları uygulamak, kendine şefkatle davranmak, ulaşılamaz standartlarla kendini kıyaslamayı bırakmak ve bütün olma sürecinin mükemmellik değil, varlık gerektirdiğini kabul etmektir. Her adımın değerli olduğunu, her içsel keşfin güçlendirdiğini ve her kendini dinleme seçiminin içte derin bir saygı inşa ettiğini anlamaktır. Ve bu içsel saygı büyüdüğünde dışa taşar. Çevrendekiler farklı şekilde tepki vermeye başlar. Sanki dünya yeni duruşuna göre yeniden düzenlenir. Özellikle erkekler bir kadının onay aramadığını, sadece kendi gerçeğini yaşadığını fark eder. Ve işte o gerçek, sahte olamayacağı için gerçek saygıyı ilham eder. İşin özünde her şey basit ama güçlü bir seçime dayanıyor. Yarım yaşamak mı yoksa bütün yaşamak mı? Birçok kadın hayatını başkalarının beklentilerini karşılamaya çalışarak, kendinden parçaları gizleyerek, özünü bastırarak ve onay arayarak geçiriyor. Oysa kendini gerçekten tanımaya, gölgelerini bütünlemeye, arketiplerini onurlandırmaya, selfle bağ kurmaya ve bilinç dışını dinlemeye cesaret ettiğinde bir şey sonsuza dek değişiyor. Artık saygının peşinden koşmayı bırakıyor ve onu doğal olarak ilham ettiriyorsun. Çünkü saygı istenmez, yalvarılmaz, pazarlık konusu edilmez. Saygı, dünyada nasıl konumlandığınla kazanılır. Kendini derinlemesine tanıyan bir kadın duyulmak için sesini yükseltmez, kabul görmek için küçülmez. O hakkı olan alanı dinginlikle ve kararlılıkla doldurur. Bu kibir değil, varoluştur. Maskesiz, sahici, bütün bir şekilde kendin olmanın güzelliğidir. Bu dönüşüm nihai bir varış noktası değil, bir yolculuktur. Daha kolay günler de olacak, daha zor günler de, berraklık anları da, kafa karışıklıkları da ve bu normaldir.
Önemli olan yürümeye devam etmektir, kendine saygı göstermeyi seçmeye devam etmektir, kendini terk etmemeyi seçmeye devam etmektir. Bu yönde atılan her adım özgüvenini güçlendirir, duygularını dengeler ve daha sağlıklı ilişkilerin kapısını açar. Sadece erkeklerle değil, dünyayla ve en önemlisi kendinle. Ve sana buradan bırakmak istediğim mesaj şu: mükemmel olman gerekmez, sadece bütün olman gerekir. Işığın hem güçlü yanlarında hem de kırılganlıklarında parlıyor. Güzelliğin, gerçek olma cesaretinde, kendini saklamadan yaşamanda gizlidir. Bunu kucakladığında sadece saygı uyandırmakla kalmaz, aynı zamanda hayatında özgürlük ve gerçek sevgiden oluşan bir alan da yaratırsın. O yüzden kendini tanımaya devam et, güçlenmeye devam et, kendini seçmeye devam et. Çünkü sen kendine gerçekten saygı duyduğunda, bütün dünya da sana saygı duymayı öğrenir.